Merhaba arkadaşlar, Kode Türk'e hoş geldiniz. Bugün Juno Network üzerindeki ilk merkeziyetsiz isim servisi, name servisin testnetine katılacağız. Bu testneti bana arkadaşlar Twitter'dan bir takipçimiz, bir arkadaşımız, ismine bakayım şu an. Pacman35 önermişti. Hemen ben de araştırdım. Şu an beraber katılacağız. Az önce birkaç hesaptan katıldım. Arkadaşlar öncelikle Keplr Wallet'a ihtiyacınız var. Keplr Wallet'ı Juno Network'ün diğer projesi vardı hatırlıyorsanız, JunoSwap. Orada zaten indirmiştik. Oradan girip tekrar nasıl indireceğimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu Keplr Wallet üzerinden Juno Unit testnetine geçeceğiz arkadaşlar. Eğer bu burada gözükmezse siteye girin. Bağlanmaya çalışın. Buraya kendini ekleyecektir zaten direkt. Buraya girdiğimizde arkadaşlar Juno adresimizi alacağız. Daha sonra JunoSwap'ın Discord'una giriyoruz arkadaşlar. Discord'da şu menü kısmında görüyorsunuz soldaki barda. Aşağı doğru indiğiniz zaman bakın JunoSwap'ın burada şeyleri var, haberiniz olsun. JunoSwap'ın testine katılmıştık. Burada JunoSwap için ayrı bölüm açmışlar. Ana proje tarafından destekleniyor yani. Şurada Faucet olması lazım arkadaşlar. Faucet, Find the Team. Testnet'in içerisinde şurada Faucet var arkadaşlar. Ha şuradaymış, evet. Validator kısmında en altta Faucet var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Dolar işareti request yazıp cüzdan adresimizi bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an tokeni gönderdi cüzdan adresimize. Hemen Keplr Wallet'ımıza girip kontrol edelim. Ha, bu arada aranızda Keplr Wallet üzerinden ya da Cosmos'un farklı bir wallet üzerinden Atom stakeleyen varsa arkadaşlar BitSong airdrop'u yapıldı. Eğer stakelediyseniz yazın. Nasıl claim edeceğinizi, nasıl alacağınızı göstereyim. Bu arada Juno tokenlerimiz geldi. Verdiğim siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Register diyoruz. Connect your wallet diyor. Keplr'ımızı bağlıyoruz arkadaşlar buraya. Evet, isim giriyoruz. Hemen bir tane gireyim ben arkadaşlar. Mint your Revid. İsim Mustafa Kode. Twitter. Ya bu bilgileri sizin tamamen isteğinize bağlı. Bunlara girmeseniz de direkt girebilirsiniz.
Ben şu an gireceğim. Gördüğünüz gibi birkaç tane bilgimi girdim arkadaşlar. Create username yapıyorum. Keplr üzerinden onay yeri geldi. İşlemi onayladığım zaman gördüğünüz gibi başarıyla bunu claim ettik. Daha doğrusu register ettik. Artık görüyorsunuz domainimiz burada. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Katılmayı unutmayın. Juno platformu bu ara güzel bir hype'ta. Katılan herkese bol şanslar.